Abi burada senin üç dönüm. Görüyor musun? Benim tezekli kadar hışarlar olmuş. Genişleme on numara. Şunlara bak, benim aldıklarım şunlar. Bunlar alttakiler sıkıntı. Hemen başını tırnağımdan kesip atıyorum. İlerleme yapmasın diye. Bunu da kestim. Her taraftan patlıyor. Suyu, suyu da veriyor ya, gayrı ayarı iyi yiyor. Hı, bunu kestik. Bak her tarafında ana bak, şu bıraktığım ana budaktı bak, şu, şu, şu aralara bak, görüyor musun? Bunlar hep gayrı ceviz budakları oldu. Biçimleniyor. Şöyle biraz dışarıdan göstereyim. Şu. Şöyle aşağıdakine bak. Ama felaket otlanmış. Ben buraya bir de bak çapayla sürdüydüm ya. Şeyle pulluğuna sürdüydüm ha. Ota bak ota. Olmazsa yarın yetiştirebilirsem bir de buraya bir daha süreyim. Buraya bunu da çapa şey çekeyim. Çapa çekeyim. Tezekli gibi. Burayı da aradan çıkardık. Bak şunlar hep kışın budadığım budaklar. Daha duruyor. İyi. Da işte biraz zamanında budansaymış daha iyi olacakmış. Şunun diplerine bak, daha geçen geçen temizledik ya. Daha iki, bir buçuk ay oldu olmadı. O komple kapamış. Bir hafta önce böyle değildi lan. Bir hafta ne kadar değişmiş. Dışarılara bak, dışarılara. Şuradan bir patlamış böyle. Araya vuruyor bak. Evet, şu. Şu, şu bunu iki budak bırakmışsın. Bak ikinciyi kesmiş. Aslında şu onu keseceğim, sadece şu olsa bu da yetiyormuş. Da kaldı gayrı. Görüyor musun? Şuna, şu ana lider budak. Kışın şunun birini kesecek gibi güzel lider kalsın. Da felaket otlanmış. Niye olmuş onu bilmiyorum. Şuna bak. Şunun başına bak, tepe budaması yaptım. Kavak gibi büyüdü. Bak şuradan itibaren pıtrak gibi hep ara budaklar oldu. Başını kestim. Şu diplerindeki bak, şunlara hiç acımıyor. Bunlar acıdık mıydı başa çıkamıyor. Kes kes at. Bak şuna bak, dipte ne kadar güzel çıkmış suyun. Bunu da koparttık. Da bunların dipleri tekrar işlem yapılması lazım. Ha, senin dediğin cımbırtı şu. Üstüne ceviz düşen ağaç da. Valla belki bir tane bile döl yok ha başında. Yok bunda ya. Şu da bizim eriğimiz. Oo, erikte bak bayağı dölü var ha. Eriğin başı kırılıyor. Aslında bunun dibini bile hiç ne yap, hiçbir şey yapma dedim ha. Bu zaten suyunu alıyor. Bunu sulamaya da gerekiyor. Daha yeri cımcılık. Bak. Döllere bak.
Şunu hiç budamadıydım. Artı bunun dibini falan taşmamışsın. Bu böyle kalmış burada. Bak budanmayanları görüyor musun? Hiç sürgün var mı? Şuna bak. Atılan sürgüne bak. Sanki başına döl varmış gibi. beş santim. beş santim ha, altı santim yok. Hep öyle bak. Bu budanmayan. Buna hiç ellemedim. Aradaki farkı var. Şu otlara bak ya. Olmazsa yarın tezekliği bitirip Ferhat'la hemen buraya gelin. Bir de burayı süreyim. Burayı da çıkardık aradan. Ha bak görüyor musun? Bak şu zımbırtı kışın tek bir budaktı böyle. Kafadan bir kesme yaptık. Zımbırtıdan şuradan. Hatta bu da kesmemişler. Bak ne kadar orantılı bir büyüme yapmış. Görüyor musun her tarafa. Bunu bir dahaki seneye yerlere ağaç çakacak şöyle hafiften meyilli sağa sola saçak atsın diye. Tabii şu diptekilerini de kopardık ki bir şey değilsin. De felaket otlanmış, şaşırdım vallahi. Bizim tezekli bile bu kadar otlu değildi. Buraya o zaman bak geçen sene kestiğim sürgüne bak. Şu geçen senenin budağı. Kocaman. Bu seneki de bunlar. Dipte var, kopardık. Ya şunlar da işte ben çelişkide kalıyorum. Şunlar kopar, bunlar çok yere yakın ya. Koparsam bir de benim kendi bağımda olsa affetmem de şimdi seninkine de pek gitmek istemiyorum. Alsam mı şunları? Bunları alsak. Şunu Koreldeki. Şu çok büyümüş de bunu ellemiyorum. Şu da üst üste binsin, binmesin. Bunu da alak. Neyse. Seneye bağlanması bu da alak bunu ya. Sürgünler böyle abi. Hep otlanmış yer ya. Bak şuna bak. Buna tepe budaması yapmamışsın abi. Bu kendi ana sürgünü. Bu şuradan başlıyor tuttuğum yerden. Şöyle bir şey işte. Bir yerden şöyle tutarsak şu şey. İyi ya, seninki iyi topladı. Da şunu da kopardık. Şunu da kopardık. Bunu da kopardık. Bunu da hiç budama yapmadım. Aynen bunu da kesmemişsin. Yo. He. Bunu da kesmemişsin. Bu da çok güzel. Bunun diplerini aldık mıydı? Şuna bak, ot gibi ne kadar büyümüş. Hepsinin kafasını koparıyorum. Büyüme yapma. Zaten şunların diplerini koparalım mı bir şey de bitmesin. Hı.
Şu, bunu biraz orantısız alt ağaç böyle bu şekil gidiyor. Sürgünlere bak. Benim tezekliğe yetişmiş ya. Geçer bile bu gidişle. Bunu seneye olmazsa şöyle bir daha ağaç takarız. Bunu şöyle dümdüz dikerek. Bu böyle büyüsün. Şunun biraz düzeni yoktu. Aa, bak. Bunun başını bunun başı gitmiş ya. Şu ağaçta düzeni yok. Bu kuruyacak gibi nemi çekilmiş. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Şunun da başını kesmişler mi? Bir şey mi yemiş bilmiyorum. Başları böyle olmuş. Şu ikinci saçağı büyüdük. Olmazsa şu zaten kuruyacak gibi. Buna hiç ellemeyek. Bu biraz canı gitmiş. Şu bu da biraz çelişkide. Bunun diplere bot olmuş ya. Üf. Nasıl yapacak bilmiyorum ki. Bak şurada iyi bir sürgün var. Olmazsa bunu büyüdek ya. Şu kuruyacak gibi. Olmazsa ben bunu seneye kattım. Bu sene koktan keseyim şunu. Şu bir tane sürgün tek başına yetiyor buna abi. Şunun dibindekini koparttık. Bir de ot. Ot aşağı etmiş bunu ya. Şunu da koparttık. Bir şu sürgün dursun. Bunu olmazsa bir daha kendime keseyim. Bak. Şu da öbür işte. Bu kocaman olmuş la. Oo, başında var bunun ha. Bunda iyi döl varmış lan. Daha yeni fark ediyorum ha. İyi iyi. İyi de. Bak. Lan döl. Aha dölleri bu. Benim tezekli var. Bunun tam bir katı büyüyor. Ama sana bir söyleyeyim. Bu ceviz aşağıya kaymış gibime geliyor ha. Olduğu gibi çökmüş. Bak ta aşağı inmiş bu ceviz lan. Bu kadar değildi bu altta. Geri yukarı doğru çıkak. Yarın değil mi buraya geleyim. Komple bir çapa çekeyim geri buraya. Tezekliği bitirirsek. Bak bazılarında da hiç ot yok. Bu da güzel bak. Bu on numara. Bu iki çatalını ellememişsin, iki çatalı.
Rüzgar şunu bükmüş ya. Tepeye doğru gitmiş. Fazla şey olduğunda aslında buna bir çubuk yapsak iyi olur ya. Benim tezekte de oluyor böyle. Rüzgar eğmiş. Bu da böyle. Bak. Hep şekillenmeye başladı her tarafa. Ha şu kuruyan ağacı göstereyim sana. Kuruyor dediğim. O hangisiydi? Ha şu kurumuş bak. Bunda hiç filiz yok. Bunda hiç filiz yok. Bu gitmiş. Dibinde de patlama yok. Bunu da koparttık. Bak bu da güzel sürgün atmış. Bunları bir dahakine hep yatırak büyüyünce. Şöyle uzaktan durup şöyle bir şey. Sürgünler güzel. Şu işte bak şu kuruyan darbe yiyen bu. Da yine iyi yeşillenmiş. Görüyor musun? Hep her taraftan yine patlamış da bak. Ne kadar olsa da biraz düzensiz patlamalar var. Olmazsa bunu kışın kuruyan yerleri keserek fazlasını ellemezdik. Olsun yine bak toparlamış ya kendine. Yani ne kadar şey olmasa da yine biraz güzel. Sürgünler iyi. Bak şu sürgüne görüyor musun? Nasıl sürgünler atmış. Koca koca. Şunu ben kurursa her ihtimale karşı bıraktıydım. Bu da böyle kaldı, bilmiyorum. Elleyek mi ellemeyek mi? Ellersek olmasa seneye keserek biraz iyi olur üstü. Çünkü üstteki ağaca zarar bu. Bu toparlar gibi ya olmazsa bilir mi bir sert. Şu kuruyan budakları kesersek en, en şu kurumuş bunun yani. Şunlara bak, hep filiz bunlar. Bunları kopardak ki üstü iyi olsun. Her tarafta da çatlamış. Şu. Şunlar kalsın olmaz. Bu da böyle. Bir de rüzgar bukmuş. Fazla uzayınca bir de rüzgar yiyince sağa sola buk. Bundan bu dik bu budakmış. Rüzgar böyle ta aşağı indirmiş. Bunu aslında şimdi şimdiden yapmamız lazım da bir dakika gelme buna göre. İp mip getirelim de düzeldim dik büyüsün. Şuna bak. Şu normalde dimdik havaya uçması lazım. Ne yapmış bu rüzgar? Aşağıya inmiş komple.
Şu da bunu galiba ilk çektiğim. Doğru, bu ilk çektiğim. Şu üstteki. Ha maşallah. Bak bu iki tane budaktı. Koca kocaydı. Bak birini kestim dibinden. Bu ikinci budak. Bak bildiğin ağaç oldu bak. Bir dahaki seneye direkt bunu verime yatır. Da bunun tepesini kesemedim işte. Tepesi ya, ya, yanlış yapamadım. Tepeye boyum yetişmedi. Dipleri de hep çillemiş. Bunlar suyunu iyi alıyor ya. Bilmiyorum nereden alıyorsa. Şu da bizim kiraz. Kiraz da gitmemiş. Galiba bunun daha bir on gün falan daha var gitmesine. Bir sürü çiçekti. Hepsini çırpmış. Tek tük kalmış. Şuna bak. Felaket hışar var. Rüzgar eğip atıyor. Bu iki budakmış, bunu ellememişsin. Oo. Armudun kralı bu. Bir sürü de maşallah dölü var ha. Bayağı bir armut var ama çoğu da fire vermiş. Bak şurada sekiz on tane var. Hepsi dökülmüş, bir tane bir çıkartmış. Ama genel olarak çok. Şuna bak, şuna şuna. Tam gölün altındaki bu. Bak ne kadar verimli ki. Şunlar biraz zarar bak. Bu kendi içinde kaç tane filiz atmış bunlar. Bunlar bak bir tek bunlar bu diyecek ki tek bir tane kalsın tam büyüsün. Şu ana, ana lider şu. Bunun diptekilerini kesecek. Bak öyle kafasını kopartacağım. Şöyle koparttık. Şu o tarafa gidiyor. Bunu da koparttık. Şunun da kafasını koparttık mı da felaket olacak. Dibe dibine bak dibine. Arı peteği gibi. Her tarafta çiçek olmuş. Daha bunu da geçenleri topladım yine çıkmış. Vallahi bir sürü filiz var. Aha, bunu da bitirdim. Şu kadar filiz attım bak bir ağaçta. Şimdi gelelim büyük cevizlere. Hey, bura ne biçim otlanmış lan. Ha. Ceviz. Aha bak bu ilk büyük ağacın başındaki cevizler. Burada. Sonra var da o kadar sık değil ya dediğim gibi. Dişlerinde var yani şurada. Aha. Tepede var şurada. Aha orada var. Hep böyle böyle. Gölümüzde gölümüzde bu.
Temizlediğim halde ortalık ne olmuş? Haşat olmuş ya. Buran buranın otu. Niye böyle? Bak şu omçalara bak, çıldırmış omçalar. Pezevekler ışkının kafasını kopartmış. On numara. Kocaman olmuş. Da bunda üzüm pek yok. Ha bak budak var, budağında var. Şunlar üzümlü. Biraz bak burayı çapalattıydım. Allah'tan çapalatmışsın. Bak ne güzel duruyor, görüyor musun? Omçalara bak. Bir sürü üzüm var ha. Bunlar da omçamız. De işte buranın otu biraz sıkıntı ya. Çok ot alıyor. Burada zaten çapalatmasaymıştık vay haline buranın. Şuna bak, ona arı peteği gibi lan, hep üzüm ha. Koca koca sağlamlar. Cinsleri iyi galiba, bizim rahmetli iyisini dikmiş. Şimdi bura böyle gidiyor gördüğün gibi. Şekil adı on numara beş yıldız. Ağaçlara dönelim. Bu da ikinci ağaç. Şu birinciydi. Gölün diğer ucu bu. Bunda da var. Bunu da yakından göstereyim. Aha bak, bunun dördü şöyle bir şey. Burada şimdilik böyle. Ama dediğim gibi benim tezektekinin şu an yarısı kadar ya var ya yok. Daha yarısını da az. Tezekli bunun iki katı büyük oldu. Bu da üçüncü ağaç. Bunda da vardı da göremedim. Seyrek var ya bu sene değil mi? Soğuktan pek düzen olmamış. Ha bak bunun dölü biraz daha tek ama bunun dölü biraz daha büyük. Benim tezeklidekine yakın bu. Bir tane buldum. Ya bir tane bir tanedir. İnşallah dölü görürük. Aha bu da bu. Yani toplasam başlı bir git başında on tane var ya yok bunda. Şu da o sıranın devamı. Bunlara da hiç su bile dökmedim abi. Bunlar yalaklarını yatıp yapamadım ki. Bipleri hep ot. Ceviz şeyi ot diyorum bakma. Güzel ya, bunlar da iyi bulalım. Sağa sola taşar atıyor. Şurada. Şuna bak ya, felaket hışır atmış. Rüzgar hep bükmüş. Bunlar olmazsa şimdiden hep ben bir ayar yapayım. Ben iyi geldiğim iyi oldu. Bunlar hep bir. Bak normalde bu dik büyüyeceği, rüzgar iyiymiş bak ta ne kadar. Uzun olunca bir de rüzgar gelince daha bukmuş. Mesela bak şu budak hiç bükülmemiş. Sana hiç bükülmemiş budak bak şu. Normalde hep böyle olması lazım, dümdüz. Yaklaşık bir metre bu. Şu an bu bir metre hışarı var bunun.
Bak bak dipteki hışara bak. Şu hışar bile senin yukarıdaki bağındaki en büyük hışar bu kadardır ha. Varsa o. Bak koparttım. Bak işte normalde bunu, bunu bir tek budak bırakmam bak. Geç kalmamın sebebi. Bunu bir tek şunu bıraksam yeter. Şunları keseceğim. De yazık işte bilmiyorum. Hadi kes. Boyu küçük işte kesmesem. Küçücük boyu var. Biraz büyük olsa on numara hışar var. Her biri seksen santim şu an. Şunu gösterdim bilmiyorum da. Ha bu da eğilmiş. Yok göstereyim. Bunun dibine bak, hep dipte hışar var. Şu hışarlara bak. Yo, harap peteği gibi. Kopartacak, yapacak hiçbir şey yok. Cerro nasıl fark atmış görüyor musun? Geç uyandıydı bunlar hatta sen.
Canlanmış ya.
Bizim tezekteki kadar hışarlar olmuş, ne canlanması. İşte senin bu bura abi. Bu. Hmm, yeter bu kadar.